Sevgili seyirciler, oğlunun sünnet düğününde helikopter kiralayıp stadyum kapatan Bursalı emlakçının ödediği vergi akıllara zarar. İşte müfettişlerin ortaya çıkardıkları.
Dillere destan olacak şekilde düğün yapacağım diye aklım vardı.
Düğünde cömert, vergide cimri. Oğlunun sünnet düğünü için helikopter kiralayıp stadyum kapatan babanın vergi için elini cebine atmadığı ortaya çıktı. Türkiye, Bursalı emlakçı İsmail Dengiz'i 11 yaşındaki oğlu Tahsin'e yaptığı 3 gün 3 gecelik görkemli sünnet düğünüyle tanıdı. Hiçbir masraftan kaçınmayan baba oğlunu helikopterle bile gezdirdi.
Evlenme düğününde inşallah P16 ile gezeceğiz efendim. P16.
5000 davetiye bastırdı, yetmedi, gazeteye tam sayfa ilan verip tüm halkı düğüne davet etti. Peki nereden geliyordu bu değirmenin suyu? Maliye de aynı soruyu sordu ve İsmail Dengiz'in mal varlığını incelemeye aldı. Araştırma sırasında Dengiz'le ilgili çarpıcı bir bilgiye ulaşıldı. Oğlunun sünneti için hiçbir masraftan kaçınmayan babanın geçen yıl 8500 YTL kazanç bildirdiği ve sadece 1325 YTL vergi ödediği anlaşıldı. Üstelik sahtecilik suçundan bir yılda cezaevinde yattığı ortaya çıktı.
Benim her şeyim, geleceğim.
Vergi kaçıran bir sünnet düğünü için bile akıl almaz harcamalar yapan İsmail Dengiz bu kafayla bir de milletvekilliğine aday olduğunu açıkladı.
İçinde şiddet yok.